Arkadaşlar, dün sabah saatlerinde yanan bazı yerlerimizde, ülkemizin bazı yerlerinde yanan e, şehirlerimiz için hepimiz çok üzgünüz. Aşağıda bulunan açıklamadaki tüm kurumlara bağış yaparsanız seviniriz. Tüm izleyicilerime, arkadaşlarıma, takipçilerimden e, açıklamada bulunan linklere bağış yapmanızı istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Videoya geçelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Pet Shop'a geldik. Biliyorsunuz ki yangınlarımız var. Onların için önceden giriş yapmışımdır yüksek ihtimalle. Ee, Tez Veteriner Kliniğinin tam önündeyim. A yüz bir de burada. Şimdi giriyor oraya. İnşallah. Tek başıma gelmedim. Bir saat önce geldim. Sesimi ne kadar duyuyorsunuz inşallah.
Bey buyurun, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz efendim.
Güzel, ben de buraya bakacağım.
Evet. Şura.
Merhabalar, ben veteriner hekim İhsan Tezgiden. Herhalde galiba. Ben o zaman şöyle. Bizim pet shop kısmıdır efendim. Burada normalde kedi ve köpeklerimizin işte kıyafetleri var, ayakkabıları var, botları var, çizmeleri var. Burada mesela kedilerimizin oyuncakları, aksesuarları, onlarla alakalı medikal ürünlerimiz var. Daha sonraki süreçte burada köpeklerin oyuncakları, diş kemikleri, dişlerle alakalı kaşımasıyla alakalı zaten ürünler. Burada zaten çipetleri. Bu da bizim elimiz, bu da bizim köpeğimiz. O da tanıtıyor
Onun adı Eli. O bir köpek ve çok sevimli.
bakın size normalde şeysini. Ondan sonra bunlar da kedi ve köpeklerin tarakları, bit şeyleri, yıkamak için havluları, bornozları, yıkamakla alakalı, temizlemekle alakalı medikal ürünler haricinde kişisel bakım ürünü gibi diyebiliriz.
İnsan gibi gezdiriyoruz yani.
Aynen. Şimdi buralarda normalde onların tasmaları, aksesuarları, boyunlukları, bakın burada kurdeledir, papyondur, değişik değişik renkli olan şeyler. Bunlar da tüy bakım, ondan sonra diş bakım, kulak bakım, ondan sonraki süreçte takviye edici bir takım vitamin gruplarının olduğu reyonlarımız. Bunlar mesela yaş mamalar, bir sürü çeşitleri. Bunlar ödülleri, burada ödüllerle alakalı değişik peynirlidir, ondan sonra ördekli var, biftekli var, ne bileyim burada.
Ha, kediler için.
Evet, kediler için farklı farklı böyle ödüller. Bunlar da mama grupları. Her bir kedinin ya da köpeğin yemesi gereken ee, böyle yeme grubuna göre ayrı ayrı bir mama grupları var. Pet shop kısmımız bu kadar. Onun haricinde arka taraflarda gidelim mi klinik kısımlarına?
Olur.
Hadi gidelim bakalım zaten.
Bana söyleseydin ben bu kadar <laughs> anlatamazdım yüksek ihtimalle.
Yani tabii ki anlatamazsın çünkü ben sürekli buradayım. Sabahtan akşama kadar benim yaptığım iş bu.
Şimdi bizim kliniğimizle alakalı da burası klinik kısmımız başlıyor. Burada da nelerimiz vardı onu söyleyeyim. Bak burada bir tane kedimiz var. Burada tedavisini görüyor.
Ne hastalığı vardır bunun?
Şimdi bunda normal sokaktan gelmiş. Birazcık böyle e, zayıftı, birazcık böyle e, besinsiz kalmış, biraz yorgun bitap düşmüş. O yüzden dolayı şu anda bakımı yapılıyor. Biraz kiloyla alakalı, yemesi içmesiyle alakalı sıkıntıları vardı. Onları düzelttikten sonrasında sahibine teslim edeceğiz.
Bu tombul hali mi?
Evet, bu tombul geldi. Çok küçücüktü böyle, iyice zayıftı. Öyle. Bak bunlar da mesela yoğun bakım ünitesi. Bu normalde e, büyük köpekler için yoğun bakım ünitesi kabini.
Ama
Burada mesela küçük kediler için yoğun bakım ünitesi kabinimiz var. İşte yoğun, işte oksijen konsantratörünün falan olduğu. Burada bir tane küçük bir ultrasonumuz var. Diş taşı temizlemekle alakalı zaten burada cihazlarımız var. Burada genel ilk girişte e, muayene salonumuz burası olmuş oluyor. Burası da küçük daha böyle müdahalelerin yaptığımız, aynı zamanda aşılamaların yapıldığı bir zaten şey. Buralarda dediğim gibi kedi ve köpeklerin aşılarının yapıldığı, ilk müdahalesinin yapıldığı küçük muayene salonumuz olmuş olur. Daha sonra bu tarafa geçtiğimiz zaman da burada da işte kedilerimizin ve köpeklerimizin röntgenlerini burada çekiyoruz. Burada zaten görüntülüyoruz. Bu da aynı şekilde Doppler ya da ultrason, gebelik muayenesi, kalple alakalı böyle takım böyle problemler tespit ettiğimiz Doppler ya da renkli ultrason e, cihazı dediğimiz olaydır. Yukarıya çıktığımız zaman bakalım neler varmış.
hayvanları da bizim gibi yapıyoruz vallahi.
Evet, onlar da öyle oluyor. Burada e, kedi köpeklerin tıraş banyosunun falan olduğu bir yer ama burada bir hastamız var. O yüzden orayı açmayalım şimdi. Burası da bizim ameliyathanemiz. Kedi ve köpekler burada önce hazırlanıyor.
İki tane vardı burada, gitmiş yüksek ihtimalle.
Daha sonra burada ameliyatın yapıldı. İşte gaz anestezinin olduğu, monitörize edildi, entübe edildi, setlerimiz steril edildi. Burası ameliyathanemiz. Ameliyatlarımızı da burada yapıyoruz. Setler burada gene hazırlanıyor böyle. Daha sonra buraya geldiğimiz zaman da burada da bir e, laboratuvarımız var. Bu laboratuvarımızda da işte biyokimya cihazımız var. Bu biyokimya cihazında işte trigliserit, kolesterol, şeker gibi bir takım böyle biyokimyasal analizlerin yapıldığı. Burada bir hemogramımız var. Tam kan sayımını burada yaptığımız cihazdır. Bunlar kanları hazırladığımız santrifüjü. Bunlar hormonlara baktığımız bir cihazımız. Bu idrar tahlil cihazımız. Evet, burada işte mikroskopumuz var mesela. Mikroskop gibi böyle daha böyle e, gayta ya da dışkıyla alakalı muayeneleri yaptığımız yer.
Sıcak yere geldik mi?
Burada evet, sıcak yere geldik. Burası da şimdi bakalım böyle kedilerimizin böyle e, geçici olarak burada kaldıkları yer. Küçük minik e, bakımlarını yaptığımız
Şu vallahi Garfield'a çok benziyor ya.
daha çok
Garfield. Arkadaşlar kapatış, kapatış yapamadım. Evde yapıyorum. Hmm, saklama alanım bayağı dolmuş çünkü.
Annemin telefonundan çektiğim için benim kameralarım bozuk. O yüzden arkadaşlar kapatışı evde yapıyorum. Ee, bugün Afyon'un son günü değil. Pazartesi gideceğiz. Pazartesi öğlen. Ama siz bunu yüksek ihtimalle baya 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 sonra göreceksiniz. iki Ağustos'ta gideceğiz. Biz şu anda otuz bir Temmuz olması lazım. Ee, o yüzden arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Aşağıda e, nerede olduğunu yazmışımdır. Oradan gidip isterseniz alabilirsiniz. Köpeğiniz, kediniz, kuşunuz yaralıysa falan. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.